Arkadaşlar merhaba. Matematik Öğretmenliği bölümüyle karşınızdayım. Bölümü mümkün olduğunca sizler için ayrıntılı olarak tanıtacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Matematik Öğretmenliği bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Biliyorsunuz iki tür matematik öğretmenliği bölümü var. Bir ilköğretim matematik öğretmenliği. İlköğretim matematik öğretmenleri sadece ortaokullarda matematik dersine giriyorlar. Matematik öğretmenliği mezunları ise lisede matematik derslerini okutuyorlar. Yani bu bölüme bir anlamda lise matematik öğretmenliği de diyebiliriz. Arkadaşlar, bu bölüm için girmeniz gereken sınav TYT ve AYT. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. TYT'nin puanınıza etkisi %40, AYT'nin ise %60. TYT'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri %20 etkili. AYT'de birçok test var ama sizin çözmeniz gereken testler matematik ve fen testleri. Yine her biri %30 etkili. AYT'de birçok test olduğunu söylemiştik. Yani sözel ve eşit ağırlık çıkışlı öğrencilerin de çözeceği testler var. Dilerseniz siz de bu testlerden çözebiliyorsunuz ancak bu sayısal puanınızı etkilemiyor. Sadece sözel ve eşit ağırlık puan türlerine de sahip olabileceğiniz için dilerseniz bu alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Matematik Öğretmenliği bölümünün çalışma alanlarına bakalım. Arkadaşlar, mezunlar genellikle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı liselerde matematik öğretmenliği yapıyor. Bunun yanında özel liselerde çalışabilirsiniz, dershanelerde çalışabilirsiniz, etüt ve kurs merkezlerinde çalışabilirsiniz, üniversitelerde akademisyen olarak çalışabilirsiniz veya varsa talep özel ders verebilirsiniz. Görevler için söyleyeceğimiz pek bir şey yok. Matematik öğretmenleri dediğimiz gibi liselerde matematik derslerini okutuyor arkadaşlar. Atamalarına bakalım. Atama konusunda çok iyi bir bölüm de değil, kötü bir bölüm de değil arkadaşlar. Her atamada bu bölüme yeterince kontenjan veriliyor ve atamalar genellikle 78 ve üzeri puanlarla yapılıyor. Maaş konusuna gelecek olursak, şayet KPSS ile devlet okullarına atanabilirseniz alacağınız maaş 4500 ila 5000 lira arasında olacaktır. Yine alacağınız ek ders miktarı bu maaşın daha yüksek olmasını sağlayabiliyor. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir değişiklik olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yapılacaktır. O bölümü de incelemeyi lütfen unutmayın. Bölümü daha yakından tanımak isterseniz elizan.net adlı web sitemizde bir ayrıntılı tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Matematik Öğretmenliği bölümü elizan.net yazarak bu tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.